Biz de dün Anadolu Şehit Aileleri, Gazileri ve Güvenlik Korucuları Vakfı olarak bu hadsiz ve mesnetsiz iddialarda bulunan alçak ve küstahlara karşı net tavrımızı belirttik. Çobanlık asla utanılacak bir meslek değil. Çobanlık peygamberlik mesleğidir. Biz devletimiz için gerekirse çobanlık yaparız. Her türlü işi yaparız. Ama biz Amerika'ya, İsrail ve dağdaki teröristlere uşaklık yapmaktansa devletimizin kapısında çoban olmaya da razıyız. Fakat biliyorsunuz her çobanın bir çoban köpeğine ihtiyacı var. Biz Tuncer Bakırhan'a da madem o bize bir öneride bulunuyor, biz de şimdiye kadar adabımızla, edebimizle sessiz kaldık. Ama bize göz göre göre bize yapılan küfürlere, hakaretlere karşı da kimse kusura bakmasın, kimse de bizim sessiz kalmamızı da beklemesin. Onlar bize çobanlığı öneriyorsa biz de onlara kapımızdaki çoban köpeği olmayı öneriyoruz. Bakın üzülerek ifade edeyim, ne zaman böyle bir çözüm süreci olursa ilk başta hemen koruculara saldırıyorlar. Bu da koruculuk mesleğinin ne kadar düzgün, ne kadar doğru, ne kadar yerinde bir karar olduğunu bir kez daha gösteriyor.